7 numaralı grafiğimiz Astor. Hisselerimize geçtik. Biliyorsunuz Ali Yıldırım Ofisi Instagram adresinden hafta boyunca anketler düzenliyorum ve bu anketler neticesinde de en çok oy alan 4 tane hissemizi burada sizlerle birlikte GRT TV ekranlarında analizini yapıyoruz. En çok oy alan 4 hisseden bir tanesi Astor. Daha önce de burada zaten analizini yapmıştık. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi zaten BIST 100'ün içerisinde. Son 3 aydaki primi %15. 2024 yılı primi %17. Son bir yıldaki primi ise %42 olduğunu görmüş oluyoruz değerli izleyenler. Aslında fiyat fena bir yerde değil Astor'da. Şöyle bir baktığımız zaman altta bir destek bölgesi daha var ama ekran çok altında kaldığı için gözükmüyor. Fakat altta da bir destek bölgemiz var. Düşüşü bitirdiğini görmüş oluyoruz burada ekranda. Şimdilik bir al konumuna geçmiş. Tabii son birkaç gündür özellikle endeksle beraber aşağıya geldiğini gördük ama hala 20 ortalamasının üzerinde. Peki hocam Astor alınabilir mi bu bölgeden? Güvenli alım neresi? Güvenli alım 89-91. Yani 90. Hemen hemen 90 TL bölgesi. 90 TL'nin üzerine çıktıktan sonra artık Astor için güvenli bir alım tercih edilebilir. Üzerinde bir veya iki günlük kapanış alırsa. Ama altında kaldığı sürece bu bölgenin şimdilik beklemekte fayda var. Peki elinde olanlar ne yapsın? Zaten eğer şurada aldı veya satamadıysa bu bölgelerde 93-94 TL bölgelerinde satamadılarsa şimdilik satacak bir durum yok. Zaten hala sat konumunda değil, düşüşü bitirdiğini görüyoruz. Belki önümüzdeki haftadan itibaren Borsa İstanbul'da yeni bir atak başlayabilir ve Astor gibi hisseler de bundan pozitif manada etkilenebilir. Bakın bunlar birer ihtimal. Bazen teknik analizde bu tür ihtimaller %50, 55, 60 civarındadır. Bazen 80, 85 civarındadır. En fazla 85 civarındadır. Yalnız bunu da söyleyelim. Ha, ben burada bu ihtimalleri yüzdelik olarak sizlere bahsetmiyorum. Neden? Çünkü yani sizleri de yanlış yönlendirmek istemiyoruz. Sonuçta bizim buradaki cümlelerimize uyarak hareket eden insanlar olabilir. Bu nedenle bu ihtimalleri unutmayalım efendim. Ama bana soracak olursanız şimdilik Astor'un bu bölgeden yukarı yönlü atak, yeni bir atak başlatma ihtimali %65-70 seviyesinde. Bunu da size bir hediye olarak söylemiş olalım Astor'da. İkinci direnç bölgemiz ise 110.47 yani 110-111 TL bölgesi. Bunu da söylemiş olalım. Burada bir gap boşluğumuz var. Onun da kapatılması gerektiğini düşünüyorum efendim yakın zamanda.